Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. bir Aralık iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz Sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz her iki dakikada bir güncellenen koronavirüs aşı tablosu olacak. on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon iki yüz seksen dokuz bin iki yüz yetmiş dört vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon beş yüz beş bin sekiz yüz altmış bir vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda yüz yirmi milyon beş yüz on sekiz bin iki yüz yetmiş beş vatandaşımıza koronavirüs aşısı uygulandı. Bugünkü yapılan aşı miktarı yüz on sekiz bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde doksan virgül altmış dokuza yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde seksen bir virgül otuz yediye yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli altı milyon iki yüz seksen sekiz bin sekiz yüz doksan beş vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. on bir Şubat'tan bu yana elli milyon beş yüz beş bin iki yüz kırk vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. bir Temmuz'dan bu yana on iki milyon iki yüz otuz dokuz bin yedi yüz on vatandaşımıza üçüncü doz koronavirüs aşısı uygulandı. Birinci dozunu yaptırmayıp ikinci doz, e, düzeltiyorum. Birinci doz aşısını yaptırıp da ikinci doz aşısını yaptırmayan vatandaşlarımızın sayısı beş milyon civarında arkadaşlar. Yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplam aşı miktarı yüz yirmi milyon beş yüz on altı bin sekiz yüz on üçe yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasını görmektesiniz. Dağılımında düşük risklilerimizin sayısının bir hayli yüksek olduğunu görmekteyiz. Diğer kalan kısım orta risk grubunda sarı renkli ve sadece sekiz ilimiz yüksek risk grubunda yer alıyor. Bu haritaya göre de en fazla ve en az aşı hangi illerde yapılmış hep birlikte ona bakalım. Bakalım ilk on illerin sıralanışı nasıl olmuş? En fazla aşı Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur illerinde yapıldı. En az aşı ise Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis yüksek risk grubunda yer alıyor bu iller. Ağrı ve Bayburt illerinde yapıldı. Ağrı ve Bayburt illeri de orta risk grubunda yer alıyor.
Geçelim bugünkü vaka tablosunda. Bugün test oranımız dört bin civarı azalma gösterdi. üç yüz elli beş bin iki yüz elli iki vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Dün ise üç yüz elli dokuz bin dört yüz yirmi vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden otuz bir Kasım, düzeltiyorum, otuz Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar yüz sekiz milyon on iki bin dört yüz yirmi sekiz vatandaşımıza koronavirüs aşısı, e, koronavirüs testi yapıldı. Bugünkü yapılan üç yüz elli beş bin iki yüz elli iki koronavirüs testleri içerisinden yirmi iki bin beş yüz elli altı vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandıkları görüldü ve üç bin civarı vaka sayımızda azalma görüyoruz. yirmi beş bin iki yüz on altı vatandaşımız dün koronavirüse yakalanmıştı. otuz Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam vaka sayısı sekiz milyon yedi yüz doksan beş bin beş yüz seksen sekize yükseldi. yüz doksan altı vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız düne göre on bir kişi azaldı. Dün iki yüz yedi vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. on yedi Mart iki bin yirmi tarihinden otuz Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar yetmiş altı bin sekiz yüz kırk iki vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. yirmi dört bin yüz on üç vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Düne göre üç yüz seksen beş kişi azaldı. İyileşen sayımız dün yirmi dört bin dört yüz doksan sekiz vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. otuz Kasım iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayısı sekiz milyon üç yüz yirmi altı bin üç yüz seksen bire yükseldi. Bugünkü iyileşen sayısı nihayet vaka sayısını geçmiş durumda. bin altı yüz civarı iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. üç gündür vaka sayısı fazlaydı. Bugün ise iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla olduğunu gördük çok şükür. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı da iyileşen sayımızın fazla, fazla olmasından kaynaklı düşme sağladı. üç yüz doksan iki bin üç yüz altmış beşten üç yüz doksan bin altı yüz on ikiye düşmüş durumda arkadaşlar. bin yedi yüz civarı azalma görüldü aktif vaka sayısında. üç yüz doksan bin altı yüz on iki vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor.
on üç on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasındaki haftalık verilerimiz ise şu şekilde. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde dört virgül sıfır, yatak doluluk oranımız yüzde elli yedi virgül üç, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde yetmiş virgül sekiz, ventilatör doluluk oranımız yüzde otuz virgül beş, ortalama ağır hasta sayısı bin yüz altmış iki, koronavirüslü hasta sayısı sekiz bin yüz on altı. Son olarak dünya genelindeki vaka verilerine bakalım. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelindeki vaka sayısı iki yüz altmış üç milyon üç yüz yirmi altı bin yedi yüz elli sekize, dünya genelindeki iyileşen sayısı iki yüz otuz altı milyon iki bin altı yüz yetmiş bire, dünya genelindeki can kaybımız ise beş milyon iki yüz otuz yedi bin yedi yüz dokuza yükseldi. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayıp aşısını olmayanlar bir an önce aşı randevularını alarak aşı olmaya gitsinler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup vi-, videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.